Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere e, yama nasıl yapılır onu göstereceğim. Gördüğümüz üzere şuradaki kordonlardan itibaren ters bant çekeceğiz. Onun dışında bir tamponumuz var. Bunu da aynı şekilde alt kısmını boyayacağız sadece. Burayı da yama boyayacağız. Detaylı bir şekilde göstereceğim size. Önceki videomda da zaten e, yama boyadığım Renault Clio vardı. Onu e, iki bin zımparayla pasta yaptık, giderdik. E, görünmez hale geldi. Bunu da aynı şekilde öyle yapacağız arkadaşlar. Zaten bahsetmiştim e, önceki videomda. Yama da yapıp videoyu çekeceğim diye. Şunu şu şekilde yapıyoruz. Hani ters bant yapıyoruz ki kenar yapmasın. Yeterli arkadaşlar. Boyamızı atarken dikkat etmeliyiz.
Misal yani böyle atacaksak, böyle atarsak bu üst tarafa fazla gelir. Şöyle atarsak boyayı bu yöne doğru yönlendirmiş oluruz. Kenara fazla gelmemiş oluruz. İlk kat yeterli arkadaşlar onun için. Arkadaşlar boyalarımız kurudu. Şimdi ikinci katı atacağız. Yine dediğim gibi bu tarafa fazla gelmemeye çalışalım. Böyle atalım ki spreyle de atarsanız sıkıntı yok. Gene aynı şekilde kenara fazla gelmeyin. Bu yeterli arkadaşlar. En son katta da hafif bir dumanlı atarız. Ondan sonra tamamdır. Bu boyamız metal. Audi A altının boyası ise düz boyadır arkadaşlar. Böyle direkt bu tarafa atmıyorum ki biraz yayıyorum. Renk farklılığı olursa direkt göze çarpmasın diye arkadaşlar. Arkadaşlar son katımızı atacağız. Hafif dumanlı.
Bunu atmamızdaki sebep metallerin düzgün şekilde yayılması. Bunda metal yok ama gene de ben atayım. Biraz boyam kalmış. Biraz yayacağım çünkü. Direkt göze batmasın renk diye. Boya işlemimiz tamam arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra vernik işlemine geçeceğiz. Burayı iyi ki görmüşüz. Yoksa vernik attığımızda içine girerdi. Boya işlemimiz tamam arkadaşlar. Vernik atacağız bir beş dakika sonra. Yine aynı şekilde kenarları fazla gelmemeye çalışacağız. Kenarları çok gelirsek kenarda birikinti yapar. Hani iki bin zımparayla almamız zorlaşır. İlk katta hafif atacağız kenarları. İkinci katta biraz doyuracağız. Ama yine fazla gelmeyeceğiz. Arkadaşlar verniğe başlayacağız şimdi. Maske takacağımdan fazla konuşamayacağım.
İlk katımızı attık arkadaşlar. Yaklaşık bir beş dakika bekledikten sonra ikinci katımızı atacağız. Beyaz olduğundan verniği atarken bir şey göremiyoruz arkadaşlar. El alışkanlığı olduğu için kolayca atıyoruz. Yoksa attığımız yere bakarsak bizim için daha iyi olabilir. Arkadaşlar ikinci katımızı atacağız vernimizin şimdi. Arkadaşlar vernik işlemimiz bitti. Şimdi yama için hazırladığım yama tineriyle verniğimizi atacağız.
Arkadaşlar yama işlemimiz tamamdır. Ondan sonra yapacağımız tek şey iki bin zımpara geçip pasta yapmak. Yamalı bölge burası arkadaşlar. Burayı da iki bin zımparayla alırız. Aynı şekilde buranın da yamaları buralarda arkadaşlar. Bunları da iki bin zımparayla alacağız. Arkadaşlar yamamızın pastasını yaptık. Aracımızı yıkadık da yakından göstereyim ben size. Sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.